Herkese selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biraz garip bir video olacak ama şu an buraya videosunu koyacağım teoriyi ya da bir gizem mi diyelim artık. Bakalım. Gördüğünüz gibi videodaki arkadaş Mondstadt'ta gece vaktinde at ve çığlık falan insan sesleri geldiğini iddia ediyor. Oyunun sesini fullledim, benim sesim <laughs> gelmiyorsa özür dilerim ama şimdi buna bakacağım. Gerçekten ben böyle bir şey olduğuna inanmıyorum ama bunu bir teyit etmekte fayda var tabii. Şu an oyunda sabah vakti. Herhangi bir şey yok. Oyunun bütün seslerini, diyalog seslerini vesaire fullledim. Olması gereken bir... Aa, ne haber lan? Oyunda olması gereken bütün sesleri fullledim. Her şey okey. Normal Mondstadt yani. Şimdi seriden gidiyorum ve checkleyeceğim bakalım. Gerçekten böyle bir şey var. Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum bu arada. İmkanı yok ya. Heykelin tepesine çıkmak için
何かすごいことを聞いたみたいね。
kötü mü? Ha, öyle mi olmuş? Seriden çıkalım. Ana. Tamam. Şu an bir oyunun seslerini dinliyoruz. Müzik kapatacağım bu arada. Müziksiz bakacağız hepsine. Şöyle. Etrafı ufak bir dinleyelim şimdi.
Oğlum şu anda garip bir ses. Milletin konuşması bile bana korkunç geldi. O zaman şimdi bakalım gece nasıl olacak. Seriden bir geceye alıyorum oyunu. Tam bu civarı almıştı adam. Buraya alalım. Oğlum Paimon'un niye yüzü yok? Du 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 du. Oğlum garip şeyler olmaya başladı, korkuyorum. Okey, asıl şimdi başlıyor, hadi bakalım. Lan! Oha, ananı sikeyim, gerçekmiş. <laughs> Oha! Oğlum adam bağırması var lan. Oğlum vallahi bir help me diye bağırıyor. Ananı avradını. Biraz daha dinleyeceğim. Oğlum bu ne? Lan? Aa, lan ben videoyu... Oğlum video vallahi kurgu değil ama gerçekten ben o videodaki şeyleri kurgu zannettim. Vallahi alt sesi var üstüne, adam help me diye bağırıyor. Help me yapıyor böyle. Where go mu dedi o, ben mi yanlış duydum? O. Aa! Bak bir daha geldi, bir daha geldi. Biraz daha dinleyeceğim.
Vallahi geliyor. Kendiniz girip de bakabilirsiniz bu arada. Ananı. Oğlum tüylerim diken diken oldu lan. Harbi gerçek mi amına koyayım? Ne oluyor lan? Bunu oyuna girip kendiniz de test edebilirsiniz bu arada. Oğlum ne saçma bir şey bu. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bütün burada test ettiğimiz efsanelerin veya artık söylentilerin mi diyeyim arasından tek gerçek olan o videodakiydi ve ben onu gerçekten kurgu zannettim. Dedim hani yok la yoktur dedim. Çünkü hani biliyorsunuz Genshin biraz şey bir oyun. Dikkatli olan bir oyun. Ama gerçekten böyle bir şey varmış. Yani bunu girip kendiniz de görebilirsiniz. Garipti. Ben Mondstadt'ta öyle bir şeyin gerçekten olmasını beklemiyordum bir yandan. Yani ufak bir şey yaptırdı. İleride bu tarz Genshin efsanelerini sıraladığım bir video falan istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Gerçekten hani yani bilmiyorum, garip geldi bayağı. Neyse sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.